Herkese merhaba arkadaşlar, bugün size karşısında Brawl Stars'ta efsanevi çıkarsa hesabımı siliyorum serimizin dördüncü bölümünden karşınızdayım. Bugün manyak şeylerimiz var arkadaşlar. Kupa yolumuz var bir. Subway Surf etkinliklerinden bir sürü star hediyemiz var. Brawl Pass'imiz var, hadi. Hadi onları da geçtim arkadaşlar. Görevlerden bu üç tane görevi sadece bu video için ayırdım.
Tabii efendim.
Sen de arkadaşlar beş saniye ayırarak video like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atarsan çok mutlu olurum. Hemen dilerseniz bir dükkandan başlayalım arkadaşlar. Supercell her sabah bana mesajını göndererek oyuna şeylerimiz var, şu var, bu var diye on beş altını bana sunar arkadaşlar. Hiç şaşmaz. O yüzden on beş altını aldım. Bunlar neymiş? altmış yedi taşa Bonit. Abi tam tutuyor bu arada. altmış yedi altmış yedi Supercell bence bilerek göndermiş. Elimiz niye böyle kaldı bilmiyorum artık orasını. Şimdi arkadaşlar kupa yoluna bir girelim. Ne sunuyorsun abi bana? iki yüz tane iki yüz mücevher ver. dört bin olursa bugün kostüm alabiliriz. yirmi beş tane kredi. Bugün bu Byron'ı da alıyoruz arkadaşlar. Diğer hesapta Byron açıldı. Bu hesapta da açılıyor ama efsanevi çıkmaması lazım. Bizim işimize yarayacak olan o. Hemen Subway Surfer gelinden on tane neyimiz var? Bakalım. üç elmas. Okey. elli altın. Star hediyesinden Süper Ender Star hediyesi. Beklediğimiz şeyler bunlar. Tape'ten. Şu uçanlı var ya arkadaşlar, o çok işime yarıyor ya. Jackpot mi ne, hızlı yol. Abi bunlar bana lazım değil. Kostüm ver bari. Vermedi. Alacağım ama bir tane alacağım. Destansından ne geldi usta? Abi Barley'in emojisi ne ya? yetmiş beş krediyle Byron'ı bir alalım. Bu arada bir sıkıntımız var arkadaşlar. Byron'dan sonra efsanevi karaktere geçiyoruz. Evet. Bu hesaptan Byron'dan sonra efsanevi karakter geliyor. Şimdi bunları bir alalım. Ne var burada? yirmide bin altın. bin altın iyi bu arada. Byron'ı geliştirdiğimiz takdirde elmas altınlarımız bitecek çünkü. Bunu da hemen bir açtım. Ender verdi yani. Okey ya. İlk yüz tane kredimizi aldık. Daha var üç yüz kredi burada var arkadaşlar. Yani Byron'ı açıyoruz. Hemen açtım Ender'i de ne verdi? yirmi beş tane güç puanı, bin güç puanı, okey. Bastım arkadaşlar. Byron geliyor mu? bin yedi yüz yetmiş beşte kaldı. Ama bugün arkadaşlar Byron'ı açacağız, endişe etmeyin. Bunu Star hediyesinin... Abi artık efsanevi Star hediyesi ver ya. yüz kredi aldım ve bin sekiz yüz yetmiş beş. Bana diyor ki arkadaşlar beş elmas ver hemen açayım diyor. Nah. Kesinlikle vermiyorum Supercell. Sen bana bir efsanevi Star hediyesi bile vermiyorsun. Ben de sana bir elmas bile çıkmaz. Bunu bir alalım şimdi arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi görevlerdeki gizemli star hediyeleri var. Ama öncelikle bu arada gördüğünüz gibi bitmesine sıfır saniye yazıyor. Supercell bizi özledi arkadaşlar, bunu durdurmuş.
Tabii.
Tabii ki de dalga geçiyorum. Bunu niye sıfır saniyede kaldı bilmiyorum. Arkadaşlar hayatımda görmüş olduğum belki de en iyi kostüm şey iblis kasmış. Şeytan gaz değilmiş. Abi bir kostüm bu kadar güzel olabilir. Seçip hemen buna bir başlamak istiyorum çünkü abi çok garip bir şey ya.
Two seconds later.
Bu neymiş bu, bak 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 bir dakika gel. Şu jetpack çıksaydı iyiydi bakın arkadaş, ama jetpack'le uçarken dolmuyor işte şu şarjörü, tek sıkıntı o. Onun dışında problem yok.
Kanka sen sal onu bana ya. Piper büyük ihtimalle bu da. Piper mısın kardeşim bir? Sun neysin sen bir? Galiba cin bu arkadaşlar. Gel en kötü ultimi atarım sana yani. Aa cinmiş arkadaşlar. Harbi cin dedim ama o anlamda cin dememiştim. Şimdi bu maçımızı garanti kazandık zaten arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Abi bu kostüm aşırı iyi ya. Ne bileyim atış stilleri. Ben gaz karakterini çok fazla sevmem arkadaşlar. Hatta oynamazdım da. Ama bu kostüm çıktıktan sonra bayağı hoşuma gitti karakter. Bak şuraya bir at. Neredesin abi? Çık, zaten iki kişi kalmış şurada. Pusması hoş değil ama zaten bize lazım olan star hediyesiydi arkadaşlar. Çıkış diyelim, bakalım verecek mi star hediyesini? Güzel verdi. Ben vermez diye düşündüm çünkü sıfır saniye doldu. Supercell bunu yapabilirdi ama yapmadı. Bastım arkadaşlar gizemli star hediyesine. Yani pek diyecek bir şey yok. iki yüz güç puanı. Ben ne yapacağım bunu? Bu arada arkadaşlar buradaki nereden baksanız bütün kostümleri topladık. Bu arada D J Poco da var. Bayağı iyi, bunu çıkarabiliriz umarım. Bütün kostümleri hemen hemen topladık. Kulüpteki etkinliklerin hepsini yaptık. Kulübe gelmediysen gelebilirsin arkadaşlar. Kulüpte bütün etkinlikleri yapıyoruz. Bilginize. Hemen arkadaşlar bir sonraki karakterimiz neymiş bunu bir seçelim hemen. Gördüğünüz gibi Penny varmış. Hemen Penny'yi de bir alalım. Penny'yi de pek sevmem ama güzel bir ablamız. Hemen neredesin Penny? Hemen Penny'yi bir şuradan bulalım arkadaşlar. Nerede? Burada. Yani birinci seviye Penny pek hoş görünmemiş. Hemen onu bir yedi yapalım en kötü. Bir yedi olsun. Tuz fıçısı var. Güvenli dürbün var ama her neyse arkadaşlar şuradan rastgele birini seç ya. Ben dürbünü seçeceğim ben. Yani dürbün niye seçtim bilmiyorum ama dürbünü seçtik. Bunda böyle bir kostüm var bu arada Penny'nin arkadaşlar. Burada kupa yolunda ne var? Bin altın. Ver abi. Altın harcadık, altın aldık, güzel. Altın alışverişi de yapmış olduk. Hemen Penny'li bir oyunumuza girelim, kazanalım. Gizemli star hediyemizi açalım. Bakalım ne çıkacak. Artık bir karakter ver en azından ya Supercell. Hani hadi efsanevi karakteri de geçtik. Normal bir karakter ver ya. Ortada bu arada üç tane kutu var, gidecektim ama aşağıda iki tane daha var zaten. Bu Get Out, bu adam ismi mi acaba?
on sekiz bölü bir.
Şimdi biri gelmeden şu kutuları hemen kıralım arkadaşlar. Şu altını daha fazla vurduğu için Penny'nin. Kanka vur. Hemen bunu da bir alalım. Poco var. Poco ile biraz oynamak istiyorum Poco. Hayır, dokunma Poco'ya. Bak Poco'yu bitirdi. Bittin sen El Primo. El Primo sen bittin El Primo. El Primo'yu da güzel bir şekilde vurduk. Abi şuradanki güç puanını almam lazım. Güç puanı gördüm mü dayanamıyorum. Yapacak bir şey yok. O güç puanını biz bir alalım. Emojimizi atalım. Zaten buradan uçan kaçan şeyim. Aa, Leon. Leon bak görüyor musun Leon? Ne yapıyorsun Leon? Leon bitti. Yani Leon neye uğraştı sen Leon? Aha burada bir savaş gördüm.
Burada bir savaş gördüm. Aa, Rico'yu nasıl vuramadım? Rico kanka bitsin artık ya. Bu savaş bitsin arkadaşlar. Bu arada Penny'nin kostümü de çok güzel abi. Ben bunları ne ara açtım? Bunları inanın ne ara açtım arkadaşlar bilmiyorum. Bu arada işte Carl bir git kanka sen de. Carl'ı bir aradan çıkaralım. Bull çıkardı aradan. Şöyle bir vurayım. Son bir kişi. Haydi Bull. Alabilecek misin Bull? Dene bakayım. Gerçi beşlik bir Bull. Biz dokuzluyuz ama bence alamaz ya. Şöyle biraz... Hayır, son vuruş yapmayacaktım ya. Son vuruş yapmayacaktım arkadaşlar. Bu hiç hoş olmadı ya. Devam dedim. Aldım sarı diye mi? Yoluma bakacağım. Ama ne çıkacağını tahmin edebiliyorum artık. Sen de tahminlerini yorumlara belirtmeyi unutma. Benim tahminim üç tahminim var arkadaşlar. Altın, güç puanı,
Atladım aslanın üstüne. Karnına tak tak.
üçüncüsünü bulamadım. Boş verin. Bastım, ne geldi? Güç puanı çıktı. Gördüğünüz gibi bildik arkadaşlar bunu da. Yani Supercell'in bana başka vereceği bir şey yok ki zaten. Neyse arkadaşlar, kulüpte bazılarını söylüyor. Pem'le hiç oynamamışım gördüğünüz gibi. Pem'le de bir oynayalım, hiç denemedim zaten. Ne yani pulse modülatörü, bunları ben okumuyorum arkadaşlar. Direkt geçiyorum. Ne işe yarıyor ediyor bilmiyorum. Seç abi seç. Ne, ne varsa seç ya. Ver ne varsa oyna.
A few moments later.
Abi geniş vuruyor bu. Metal parçası fırlatıyor, tamam. Zaten bizi öldüremezler herhalde. Daha oyunun başı. Tamam, bu kendini iyileştiriyormuş ultisi arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Burada bir Emz gördüm hocam. Emz gördüm mü dayanamam. Emz. Emz'i de aldık. Hop bir de bitti. Burada ne var kanka? Juju. Juju gel sen de alayım Juju. Birazdan ultisini deneyeceğim arkadaşlar. Ortaya doğru tek kullandık mı ultisi yoksa sürekli doluyor mu? Abi güç puanı bırakamıyorum arkamda ya. Harbiden güç puanı bırakamıyorum ya. Yani isterse güç puanım yüz olsun. Orada bir tane görüp oraya koşarım direkt ben. Şunu da bir alalım ortadakini. Abi gelin, ultiyi deneyemedim gençler. Ultiyi deneyemedim, gelin buraya. Bunun ikisini alalım da şunu şuraya bırakalım. Aa, dolduruyor gördüğünüz gibi. Tamam, bunun taretinde canı var arkadaşlar. Taret bizim canımızı dolduruyor belli bir alanın içinde. Çok güzel. Şimdi bunun hemen şeyini deneyeceğim. Kaybetme emojisini. Ne yapacak onu da bir görelim. Karakteri hiç denemedim çünkü. Hemen yüzde yüz doldu hocam. Hocam gel, etrafta kim var onu bana bir göstersene bir. Etrafta kim var? Ahmet var. Abi kimse yok mu ya? Bir kişi bile mi yok? Neredesiniz ustalar? Kanka aa Pem Pem kardeşi yapmaz bunu. Pem kardeşi buna yapamaz arkadaşlar. Bu arada harbi gel vursana kanka. Zaten bitmiş canım. Bakayım ne zamana kadar dayanabilecek. Oğlum şaka bir yana da öldür lan. yedi kişi kaldı. beş kişi kaldı. Oo altı da arkadaşlar. Bir kişi zaten biziz. Kanka vur vur. Bas git hadi bas git. Bul. Yaparsan sen yaparsın. Hadi kardeşim öldürün de ha. Yenilme emojisi olacak mı acaba? Bakalım bakalım. Çıkış dedim arkadaşlar. Abi sevindi bu.
Aa yok, arkasına döndü arkadaş, küstü bize. Ya Pemci kusura bakma. Ablacım, teyzeciğim, neneciğim. Ben de böyle olsun istemezdim ama denememiz lazımdı, göstermemiz lazımdı. Tabi herkes biliyordur, biz de gördük. Merak. Bir tane daha bir şey açıldı. Ne geldi arkadaşlar? Bastım. Gördüğünüz gibi efsane star hediyesi. Aynen öyle, bastım ve altın her neyse. Neyse arkadaşlar, dilerseniz videonun sonuna gelelim. Buradaki bütün karakterleri ellinci rütbeye doğru taşıyacağız. Bakalım ne kadar zaman alacak artık. Eğer sen de kupa kasmak istiyorsan, karakterinin rütbesini yükseltmek istiyorsan kulübe gelip kulüp üyeleriyle beraber kupa kasabilirsin. Bilgin olsun. Videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.